Yüksek ses. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ballerina Lolò. Money Money Puggy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte oyunda sıfırdan başlayacağız. Bu biraz zor olacak.
Ampari Babello.
Hatta admin şeyini de kapatalım.
Sammini Spideri.
Gördüğünüz gibi şu an bir sürü şey geçiyor ama ben alamıyorum.
Pop Pop Sahur.
Money Money Puggy geliyor ama alamıyorum.
Los 6 7.
Gördüğünüz gibi. Evet, ilk başlangıcımız bence gayet güzel. Bakın. Böyle. Hiçbir şekilde admin şeyi kullanmayacağız.
Fluri Flura. Tic Tac Sahur.
Şimdi buradan bir sürü şey geçiyor ama alamıyoruz.
Trippi troppi troppa trippa.
Şimdi bir full full aldım.
Mastodontico telepiedone.
Buna para kasmayı düşünüyorum. İnşallah iyi bir şey gelir.
Las Vaquitas Saturnitas. Extinct La Gran.
Çünkü yapamayız. Çünkü yapamayız.
Bombardini Tortini.
Yapamayız. Bu videonun devamını istiyorsanız bu arada arkadaşlar, bu videoya 5 like atmayı unutmayın.
Unclito Samito.
5 like atarsanız bu videonun devamı gelecek.
Yes, my examen. Los Tung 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 Sitos.
Onu da belirteyim olayım. Tim Cheese geldi.
Tim Cheese.
Alalım. Tim Cheese iyi. Bu ne ya? Böyle bir karakter mi var oyunda?
Money Money Puggy.
Aa. Ah.
Extinct Tralalero.
Bitmiş, etkinlik başladı.
Los Mateos.
Oyunun ilk etkinliği.
Deo.
Bloodgood. Bakın.
Dul Dul Dul.
Minecraft ineği var burada ya.
Garama and Madungo.
Oo, Garama ama geldi, alamıyorum. Hayır. Alamıyorum. Bir dakika. Alabilir miyim yani bunu? Aa, aldım.
Black Hole Goat.
Ama bunu sileceğim, bu yalan. Bu oyunumuzu bozuyor arkadaş.
Dug Dug Dug. Dug Dug Dug.
Bu arada dolarımız bir anda arttı. Nasıl arttığını inan bir fikrim yok ama şimdi parayı toplamadan şuradan satalım.
Los Carcheritos.
Şaka yaptım bu arada onun için. Hadi bakalım. Bri Bri Bikus. Dikus.
Berry Berry Bicus Dicus Bombicus.
Alalım. Çok iyi. Şu an iyi ilerliyoruz. Bunlardan iyi para kazanacağız. Kazandıkça da daha iyi petlerimiz olacak da.
Spooky and Pumpky.
Ya niye bu geldi ve ben bunu alamıyorum? Niye? Gidiyor.
Lucky Block.
Penguino Cocosino. Çok tatlıymış lan.
Los 6 7. Snailenzo.
Şu an 0 rabbitimiz var. Ve Boneca Ambala bu Brr Brr Patapim istiyor bizden.
Tortuginni Dragon Frutini.
Yani bir atlattık onu.
Money Money Puggy.
Moni Moni Pagi.
Dul Dul Dul.
Evet. Böyle.
Brasilini Berimbini.
Anne! Evet.
Bandito Bobrito. No! My hotspotsitos.
Evet, bunu aldık. Aha. Hayır.
Gattatino Gnani. Lirili Larila.
Yine bak bunlardan alalım.
Pakramat Mamat.
Aa.
Bulbito Bandito Traktorito.
Evet, şu an bunu alabiliriz. Bloodrot'lar iyi para yükseltiyor.
Borbaloni Luliloli.
Etkinliğin gelmesi benim için iyi bir şey.
Los Crocodilitos. Svinina Bombardino. Secola. La Sis.
Şu an halen devam ediyoruz.
La Spooky Grave. Los Bros.
Los Bros'lar geliyor. Orangutini Ananasini. Gördüğünüz gibi böyle.
Los Tacoritas.
Los Tacoquitas ama alamıyorum. Los Tacoquitas ama alamıyorum. Bu ne? 1 milyar.
Lirili Larila.
Tung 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 sahur mu?
Bulbito Bandito Traktorito. Tung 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 Sahur.
Tung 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 sahur arkadaşlar. Bu oyunda silinmemiş. Benim için iyi bir şey. Aa, Brr Brr Patapim de geldi.
Brr Brr Patapim.
Alalım çünkü rabbit atacağız ama rabbit için 3 milyon istiyor. Ama sıkıntı yok.
Los Spiderines.
Bakın burada aa arkadaşlar yok. Bu şansa geldi o zaman. Evet, şimdi böyle toplayacağız bunu. Doğa çok ses var.
Tentacolo Tecnico. Tic Tac Sahur.
Bayağı ses vardı. Şimdi kıstım birazını.
Beluga Beluga.
Şu an topluyorum paramı.
Deo.
Evet.
Spooky Grave.
Şu an 3 tane etkinlik var. Base'im dolu. Ne yapalım? Team Cheese'i silelim.
La Supreme Combinazione.
Hayır. Hayır.
Avocadini Guffo.
Oo, son dakika aldım. Tamam, bu bizim en iyi petimiz değil mi şu an?
Bombardino Tic Tac Sahur.
Şu an bizim en iyi petimiz.
Corn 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 Sahur.
Bakalım. Evet.
Arkadaşlar base dolu.
Grazie.
Base dolu. Hayır. Hayır. Gidiyor. Gitti. Bu lirilileri silelim.
Extinct Lagrano.
Hayır.
Pakramat Mama.
155K. Tamam.
Lionel Cactus. Eviladon.
Tamam, çok iyi.
Mastodontico Telepiedone.
Çok ses geliyordu, kıstım.
La Strala Leritas.
Evet.
Tacorita Bicicleta.
Şu an
Los Pipi Taco.
biraz elma yemek istiyorum.
Ballerino Lololo. Tartaruga Cisterna.
Aa! Oo, ama 4 milyon istiyor.
Las Vaquitas Saturnitas.
Hayır. 4 milyon olmaz ama.
Spag.
Evet. Şu an devam ediyoruz. Böyle bir şey geldi.
Lassis.
Tabii ki de ben bunu alacağım.
Money Money Puggy.
Base full diyor.
Burguro Anfraiuro.
Bunu silelim.
Eviladon.
Çabuk gel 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 gel. 2K veriyor, çok iyi.
Caramello Filtrello. Mariachi Corazoni.
Şu an her şey burada. Oo! 2 kat şans aktif edildi. Aa! Hayır. Orangutan Ananasini. Kaç veriyor? 4K.
La Saur Combinazione.
Aa, 1 milyonumuz oldu. Çok iyi. 1 milyonumuz olduysa şey yapabiliriz.
Los Tralaleritos.
Base full diyor. Hayır. Sil bunu, sil. Koş. Tamam.
Orangutini Ananassini.
Şu an iyi gidiyoruz.
Mariachi Corazoni. Nuclearo Dinosauro. Ciwanini Taconini.
Şu an bir Cavallo Virtuoso geldi.
Los Primos.
Ben de onu alacağım.
Treno Struzzo Turbo 4000.
Dur dur dur. Videoya like attın değil mi? Hadi geç, tamam, videoyu izle.
Kavallo'yu alalım. Ah! Hayır.
Alessio.
Topladım, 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 topladım.
Cavallo virtuoso.
Yes, işte bu. İlk pahalı eşyamız.
La figura.
İlk pahalı mistik bu değil mi?
Fragola la la la.
Evet.
Cicleteirina bicicleteirina.
<gasps> Secret mi bu? Evet, gidiyor. Bay bay.
O din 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 dun.
Artık pahalı şeylere yönelmemiz lazım.
Piccione macchina.
Mesela Carotini Brainini. Bunu bir şey yapalım. Almaya çalışalım.
Los orcalero.
Bu tung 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 sahuru silmek zorundayım.
Tentacolo tecnico. Cellularcini viciosini.
Gel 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 gel.
Carrotini brainini.
İşte bu. Artık en iyi petimiz bu şu anlık.
Lassis.
Ama buradan daha iyi petler geçiyor ama alamıyoruz onlara.
Crabbo limonetta. Pot hotspot.
Çok büyük bir risk alacağım.
Dug dug dug.
Oha. Niye bu kadar yukarıda? Tamam. Şimdi bunu alacağız. Bu çok para ediyor ama gene de bir şansımızı deneyelim.
Eviladon.
Bakalım.
La Spooky Gra.
Şu an halen bir şey yok. Bunu da taktık.
Alessio.
Şu an bayağı bir
Cocofanto elefante.
zorlardayız. Bunu da koyduk. Abi bunlar niye?
Nuclearo dinosauro.
Aa, Strawberry Elephant. Hayır. Gidiyor. Alamıyorum.
Los Primos.
Girdim lan.
Los Bombinitos.
Şimdi Robux vereceğim buna.
La Secret Combinazione.
Hı?
Tacorita bicicleta. Tigro ligre frutondi. Capitaco.
Robux'um gitti.
Giaco Jack Jack.
Dolandırıcı Semi. Semi dolandırıcı arkadaşlar. Yani Semi yapmıyor ki bu arada, neyse.
Tentacolo tecco. Tartaruga.
<laughs> Oğlum nerede? Oo, nerede görüyorsunuz mu? Ben bunu nasıl tutuyorum? Bu normal.
Toro dinosauro. Los Tortus.
Tamam. Bak.
Orcalito orcaro.
Bak Robux'um gidiyor. Robux. Sen beni dolandırdın.
Los Hotspotsitos.
Aa dur dur dur. Base full diyor da ya. Ligili larilay sileceğim. Gidelim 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 gidelim.
Odin din din dun.
Şimdi açacağız.
Esoxecola. Squala nana.
Arkadaşlar <laughs> yemek yediğim için özür dilerim.
Gattino tracoso. Piccionetta macchina.
Açıyorum. Açtım.
Pinguino cocosino.
Açtım açtım. Nereye gelecek? Buraya gelecek.
Dul dul dul.
Ya siktir git. Git.
Extinct la grande.
Gel. Bu mu? Arkadaşlar.
Yes, my examen.
Ya bu ne ya? Ya. Şu an çok sinirliyim.
Los Hotspotito.
Bir dakika. Brain root'um var. Oh.
Garama and Badu.
Semi dolandırdı. Semi beni dolandırdı.
Cicleteiro, cicleteiri.
Ben Semi'yi dolandırdım sonra.
Cavallo virtuoso, la sis. 6-7. Bombardini tortini. Tototo Sahur. Vulturino skeletono.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama garama gitti ya.
Presso signora.
Şimdi toplayalım. Pat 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 pat.
Trippi troppi troppa troppa.
Abi bu zaten tam tüm parayı topluyor.
Pop sahur. Odin din din dun.
Şu an tek ihtiyacımız olan bir Boneka Ambalabu.
6-7. The Deo.
Hadi be.
Urubini flamenguini.
Spaghetti Toaletti. Extinct La Grande.
Arkadaşlar sizi de çok bekletmeyeyim ben. Ben bir yoldan Boneca Ambalabu geldiğinde size söyleyeceğim.
Los Six Seven.
Hadi görüşürüz.
Los Mobilis.
Evet arkadaşlar, 2 saat bekledim. Geldi ilk defa. Base full diyor. Hemen ya bunu alalım. Şu speed'i alalım.
Extinct Matteo.
Bu kadar paramız var da yani, değil mi?
Tentacolo Tecnico.
Neyi seviyorum? Şunu seviyorum.
Meilenzo. Ciaché.
Ama şöyle bir şey var. Boneca Ambalabu nerede? Hah.
Boneca Ambalabu.
Neyse arkadaşlar, atıyorum, çok uzatmayacağım. Tamam. 1 2 3.
Tentacolo Tecnico.
Yes. İlk rebirth'imizi attık.
Bombardino Crostini.
Aa! Param gitmemiş.
La grande combinazione.
Yuh.
La Smoothie Grande.
Tamam.
Orcalero Orcala. Tentacolo Tecnico. Job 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 Sahur. Tic Tac Sahur. Capitacco. Bisonte Giupitere. Gatito Tacoto. Trippi troppi troppa trippa. Zombie tralala.
Evet. Bekledik. Biraz bekledik. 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 Gelmedi. Bekledik. Bekledik.
Ketchuruan Musturu.
Bekledik. Gelmedi. Bekledik. Bekledik. Gelmedi. Gelmedi. Bekledik. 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 Gelmedi. Bekledik. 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 Gelmedi. Bekledik. Ve geldi. Geldi arkadaşlar. Geldi, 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 geldi.
Lucky Block.
Lucky Block. Yes.
Lucky Block.
İşte bu. Bakın şu an hemen hemen bütün paramız gitti.
Quesadilla Crocodilo.
Ama buna değineceğini düşünüyorum.
Ketchuruan Musturu.
Çünkü bu modded oyunu.
Cellularcino di Giulia.
Sahte oyun ve
Ciaché.
bunların şansı normalde yüksek oluyor.
Ciwanini Taconini.
Bu ne?
Ampali Babel.
Bunu da alalım. Ah! Yerimiz boş.
Lucky Block. Dul dul dul.
Bu arada arkadaşlar katımı yükseltmek için bana taktikler verin, ben de öyle taktikleri daha hızlı bir şekilde yapabileyim. Bu arada dur, bir paketi açılmıyor ya.
Tralalita tralala.
750 milyon.
Alessi.
Olmaz. Yapamayız.
Ballerino Lololo.
Baksana anca 160 milyon olmuş. Paramızı topladık.
Evila Donna.
Açtım. Gidip hemen alt akkini açacağım. Hiç görmeyeceğim.
Las Vaquitas Saturnitas.
Sonra göstereceğim. Yüksek çıkacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ballerino Lololo.
Quesadilla Crocodilo. Quesadilla Crocodilo. Oha. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Los Jobsitos.
Hiçbir şey yok. Arkadaşlar hepsi gerçek.
Celularcini Liccio.
Alttaki.
Extinct Tralala.
Trigoliga Frutoni gelmiş. Şu an
Los Primos.
ben Job Sahur alacağım, dur.
Urubini Flamengu.
Los Jobsitos'u alalım arkadaşlar.
Tototosa.
Oha! Nerede Job? Burada.
Extinct Mat. Los Jobsitos.
İstekli bir de. Tamam. Los Bros var. Los ama onlar pahalı.
Tractoro Dinosauro.
Yaparız, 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 yaparız.
Los Bros.
Yaparız, yaparız. Evet yaparız.
Tralalero.
Yaparız. Los Bros'u alırız. Los Bros'u alırız. Los Bros'u yaparız. Yaparız, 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 yaparız.
Orcalita Orca.
Yaparız, yaparız. İşte bu.
Los Primos.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bunları bir satacağım. Ben bunları satacağım. Ben bunları satacağım. Ben artık zenginim arkadaş. Ben artık zenginim.
6-7.
Lost. Bakalım ne gelmiş.
Tralalelo tralala.
6-7 gelmiş. Kaç?
La Saur combinazione.
1.2 milyon. Al, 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 al. Al ya.
6-7.
Al. Çok iyi.
Jacko Jack Jack. La Spooky Grande. Antonio. Garama and Madundung.
Şu an çok iyi. Garament Madundung alabiliyor muyuz?
La Karker Car combinazione.
Dur, alabiliriz.
Extinct Ballerina.
Alabiliyoruz, alabiliyoruz, alabiliyoruz. Garament Madundung, Garament Madundung.
Piccioletta Macchina.
Garament Madundung.
Garama and Madundung.
Oo, çok iyi.
Lo Spiderino.
Oo, mükemmel, mükemmel. Mükemmel.
Antonio.
Abi. Çok iyi.
Zombie Tralala.
Los Trallalerito.
Şu an istediğimi alabilirim buradan.
Hot Hotspot.
Ama lütfen Strawberry Elephant gelmesin.
Cacasito Satalito. Squala Nana. Vulturino Skeletono. Vampira Cappuccina. Brasilini Berimbini. Girafa Celestre. Tractoro Dinosauro.
Arkadaşlar, Traktoro Dinozor geldi.
Tractoro Dinosauro.
Tabii ki de alacağız be. Allah Allah.
Las Vaquitas Saturnitas.
Oğlum Garamen Madundung geldi.
Tacorita Bicicleta.
Takorita.
Tacorita Bicicleta.
Al gitsin.
Trippi troppi troppa trippa. Bisonte Giupitere. Las Cappuccina.
Sat. Sat.
Burguro Anfraiuro.
Sat.
Los Crocodilitos.
Çok iyi. Şu an ooo, bu Green Day.
Quesadilla Crocodilo.
Bu.
Tipito Pitaco.
Çok iyi, çok iyi, çok. Aa, hayır.
Car car cur cur.
Quesadilla krokodil alalım.
Quesadilla Crocodilo.
Tamam. Biz bunu almak için elimden geleni yapacağım. Kaçtı, kaçtı, kaçtı? 75. Yaparız, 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 yaparız. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Hayır, son dakika yetişemedim. Son dakika yetişemedim, hayır. Aha, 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 aldım, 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 aldım. Aldım, aldım işte bu.
Burguro Anfraiuro.
Yes. Lucky Block var, Lucky Block geldi.
Lucky Block.
Kimi silelim? Sen git artık.
La grande combinazione.
Sen git, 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 git. Oh, Strawberry Elephant. Yapma, yapma.
Los Combinados.
Yapma.
Los Lucky Blocks.
Neyse. Dur dur. En azından şu an iyi şeylerimiz var. Bunu da sil.
Ballerino Lolò.
Sil bunu. Lucky Block'u alalım.
Dream Combinazione. Lucky Block. Treno Struzzo Turbo 4000.
La Grande Combinazione var. Kaç veriyor?
Girafa Celeste.
12 milyon. Aslında Trigoliga Frutoni'yi silelim.
Los Combinados.
Sileriz.
Ketupat Kepat. La grande combinazione.
La Grande Combinazione işte bu. Bunu aldık. Şu an çok iyiyiz. Base'imiz mükemmel.
Cacasito Satalito. Tentacolo Tecnico.
Urubini Flamenguini.
Tamam. Şu an mükemmel gidiyoruz.
Pakramat Mamat.
Bakın böyle.
Breste Patipo.
Bu arada biz Lucky Block'umuzu açalım. Dur. Abi inşallah Los Combinaciones ve Los Six Seven gelir.
Truzzo Turbo 4000.
Ben gideyim böyle bakayım.
Tentacolo Tecnico.
Los Orcalitos ve yani.
Ballerino Lololo. Piccionetta Macchina.
Şu an bir şey yok.
La Carker Car Combinazione.
Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum.
Alessio.
Eğer bu oyunda mesela indeksle ilgili veya Rabbit'le ilgili bir şey biliyorsanız yorumlara yazıp bana söyleyebilirsiniz.
Bulbito Bandito Traktorito.
Ben böylelikle daha hızlı büyüyebilirim.
Zombie Tralala. Agarrini La Palini. La grande combinazione.
Etla Grande geldi. Olayım mı?
La grande combinazione.
Bu arada böyle şeyleri almıyoruz çünkü bu kurallara aykırı oluyor bu sefer.
Los Tacoritas. Tacorita bicicleta.
Tak. O. Kaç? 66.
Tralaledon.
128.
Extinct Cracker.
Ne istesek? Ne yapıyorsun kral? İyi mi? Vallahi ben iyiyim. Ne olsun ya? Hayat nasıl? O, videoya like attın mı? Bak. Kanala abone oldun mu? Tamam. Bak burada bir şeyler konuşuluyor. Sen duyma diye yaptım bunu. Hadi görüşürüz, izle videoyu. Evet şu an aldık. Oo, Los Hotspotsitos. Oo, al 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 al. Ne Six Seven'ı sil.
Lucky Block.
Nerede?
Los Hotspotsitos. Los 6 7.
Bu mistik bu. Bu secret. Secret. Neyi silelim?
Las Vaquitas Saturnitas.
Abi silecek bir şey. Aa bu. Bu çok kötü. Biz bunu niye silmiyoruz?
Tucanno Bananno.
Neydi? Buydu. Hı.
Lucky Block.
Los Six Seven.
Tic Tac Sahur.
Almak istemiyorum.
Las Tralaleritas. Urubini Flamenguini.
Zombie tralala.
Evet arkadaşlar, bu takım şeyler oldu ama tekrar geldim.
Tralalelo tralala. Tortughini dragon frutini.
Yani neyse, buradayım arkadaşlar işte. Şu an burada böyle şeyler var.
Tang teletan.
Ben şu an çok keyifliyim.
Ballerino Lolò.
Çünkü sizi mutlu etmek için. Bakın.
Esoxecola.
125 milyarımız var arkadaşlar. Tek. Tekte. Şimdi bu Lucky Block'ları açacağız. Sizden benim videoyu kapattığımda Los Positos aldım.
Dug dug dug.
Getchuren Musturu. İşte şöyle şeyler aldım. Gayet güzel.
Los Tralaleritos.
Gayet iyi gidiyoruz. İşte bu.
Tartaruga cisterna.
Evet. Bence arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Topitaco.
Bir sonraki bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya 5 like atmayı unutmayın. Lütfen. Bak 5 like diyorum. 5 like arkadaşlar.
Trippi troppi troppa trippa.
5 like. Neyse hadi görüşürüz canlar.
Ampali Babel.
Canlar, ciğerler. Sizi çok seviyorum.
Las Capuchina.
İyi ki videomu izlediniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşürüz.